Merhabalar. Age of Empires'a girdim yine. iki ve iki atacağım ama bu sefer şöyle bir şey yapayım dedim. Birazcık daha rehber tadında bir oyun olsun istedim. Yani anlatacağım oynanışla ilgili birkaç şey anlatacağım. Tabii ki ben en iyi oyuncusu değilim veya çok iyi oynayan ya da çok iyi rehberler belki vardır ama anlatmak istediğim şey şu. Yani bir oyuna girdiğinizde ezilmeyeceğiniz şekilde, yani kazanırsınız demiyorum. Zaten savaşmayı falan anlatmayacağım. Ama ezilmeyeceksiniz ya da üç ve üç, dört ve dört girdiğinde oradaki zayıf halka olmayacağınız bir şekilde oynayabileceksiniz. Bu dediklerimi yaparsanız. Çünkü ben böyle yapıyorum. Daha önceki Age of'larda da bu tarz oynuyordum. Oyundaki en önemli şey zaten ekonomi. Cidden kaynaklarınız olduğu zaman çok gerisi size kalmış oluyor. Yani asker basmanız, çabukluğunuz, taktiğiniz falan size kalmış oluyor ama o ekonomi olmadığı zaman o zaman hep yani eziliyorsunuz ya. Karşı taraf saldırıyor, savunmaya çalışıyorsunuz. Hep böyle bir şeyde oluyorsunuz yani. Sıfırda oluyorsunuz yani. <laughs> İki asker basıyorsunuz, sonra kaynağın artmasını bekliyorsunuz. O yüzden oynanışa böyle yayarak bir şeyi neden yaptığımı anlatarak oynayacağım. Hem de bir iki ve iki oyuna girmiş olacağım. Ha, burada kazanıp kaybetmemin çok bir önemi yok. Anlatmak istediğim birkaç şey var, onları anlatayım yeterli. Evet, bir oyun buldu bakalım. İngiltere ile oynayacağım ben. Bizim adam Çin'le oynuyormuş. Oyunu biliyor falan olabilir yani. Hatta bakalım nasılmış reis. Kullanıcı geçmişini gizlemiş. Öyle bir şey mi varmış ya? Karşı tarafsa iki ve ikide iki kez zafer almış en son. Ve aktif oynuyorlar yani. Bak bu adam bugün dört oyuna girmiş abi. Bu adam bizi var ya tek başına bile yenebilir yani. Tek İngiliz ben kalmışım. Millet oyunu öğrendiği için artık İngiliz almıyor mu? Ne oluyor? Bizim takımda bir Çinli var. Karşıda bir Çin, bir de Kutsal Roma İmparatorluğu varmış. Yani büyük ihtimal yenileceğiz ama nasıl ezilmeden yenildiğimi göstereceğim size yani. <laughs> Nasıl? Özgüven patlaması. Abi hemen hemen bak herkese et kestiriyoruz ve direkt abi işçi basıyoruz burada. Sonra atlımızla etraftaki koyunları topluyoruz. Oyundaki en önemli şey ama en önemli şey işçiniz abi. Yani işçileri durmadan kontrol etmeniz lazım. Zaten bak şurada yeni bir işçimiz çıktığında göstereceğim. Bak şurada bir yazıyor, gördünüz mü? O boşta bir işçi var demek. Tıklayınca oraya gidiyorsunuz. Hemen diyorsunuz ki kardeşim bir şey yap. Yani oduna da verebilirsin, ete de verebilirsin ama onun bir şey yapması lazım. İşçilerin asla boş kalmaması lazım ve durmadan işçi basıyor olmanız lazım. Yani savaşta olsanız da, bir şey yapıyor olsanız da ne yaparsanız yapın o işçilerin çıkması lazım. Buradan bir ev yapıyoruz çünkü durmadan işçi basacağımız için nüfus bize engel olmasın. Ev bastığınızda da şurada nüfusunuz on kişilik bir yerimiz var şu anda. Bir ev basınca yirmiye çıkıyor. İki kişi boştaymış bak. Buna hemen şuradan kereste kampı deyip şuraya koyuyoruz. Buna odun kesmesini istiyoruz. Genelde bu oyunu oynayanlar direkt ikinci çağa geçmeye çalışıyorlar. O yüzden biz de şimdi yeni çıkan bir işçimize altın altına yönlendireceğiz. Bak geldi. Ona da şuradan maden kampı diyoruz. Bak şu sarı olan şeyler altın. Onun yanına koyuyoruz. Gidip altın kassın istiyoruz. Çünkü ikinci çağa geçmek için bizden dört yüz et ve iki yüz altın istiyor. İkinci çağa geçtiğinizde de asker basabiliyorsunuz. Ve oyunu oynayanların iki tane bak hemen çıktı abi. Sesi duydum ya, hemen geldi. Hemen. Boşta gezmek yok abi. Özel sektör mantığı yani. <laughs> Elemanlar durmadan çalışacak. Köle gibi. Bak işçiyi basmayı hiç kesmedim, gördünüz mü? Oyunun başından beri hiç kesmedim. Oyunu oynayanların iki tane e, şekli oluyor. Birincisi abi adam gelişmeye çalışıyor. Yani bayağı İşte asker basıyor, köyünde kalıyor, geliştirmelerini yapıyor falan, böyle bir gelişmeye çalışıyor. Bir de ikinci çağa geçip hemen asker basan, atlı basan bazı tipler var. Onlar da direkt olarak saldırmaya çalışıyor size. İşte asıl tehlikeli olan bizim için onlar. Çünkü gelip işçilerinizi falan kesiyorlar. Ve bu herhangi bir yani üç dört tane işçinin ölmesi demek size çok uzun süre bunu kapatamazsınız yani açığını. O üç dört kişi çünkü bir şeyler kasıyordu. Onların yerine yeni basılacaklar var. O basılanlar daha çıkma, çıkmadığı için gecikiyor mecikiyor, sıkıntı yani. İşçiyi o yüzden kaybetmememiz lazım. Oyunun ana olayı yani işçi. Bak geldi biri, hemen bunu da oduna veriyorum. Bak artık ikiye geçebiliyorum. İşçilerden birini seçip buradan ikinci çağa diyorum. Ve benim burada artı dört iyileşme veren bir şey var. Bunun yanına gelince iyileşme alıyor yaralı askerler. Bunu basıyorum. Yanına bir iki kişi daha yollayacağım. Ve işçi basmaya da devam ediyorum bak. İşçi basmaya devam durmadan. Düşmanımızın yerini keşfettik bak. Ve bu kaynakların yanında kaç işçinizin o kaynağı kastığı yazıyor. Amacınız mesela savaşmaksa ve bastığınız askerler genelde et ve odun istiyorsa mesela buradan et ve oduna daha çok kişi verebilirsiniz. Çünkü asker basmaya başlayınca ekonomi bayağı götürüyor. Bak nüfus sınırına ulaştık, hemen evimizi yapıyoruz. Bunu buraya dikkat edelim çünkü o zaman işçi çıkmıyor. Ben bunları şimdi oduna veriyorum çünkü bina basmamız gerekeceği için ikinci çağa geçince çok daha fazla odun gidecek. Odun ve et biraz daha öncelikli benim için yani. Hem bina hem asker basacağız şimdi. Bak karşıdaki bir ikinci çağa geçti. Biz de ikiye geçtik. Hemen buradan abi atlı yere basıyorum. Çünkü belli olmaz. Saldırabilir, saldırmayabilir ama bunu riske atmaya gerek yok yani. Ve buradaki herkese de ete veriyorum şimdi. Bak işçi hemen işçi gelimi durmuş, gördün mü? Hemen basıyorum. beş tane de atlı basacağım abi. O da şey için, adam başta bana saldırırsa ya hemen gidip işçilerim kesilmeden adamı karşılamak için. Zaten adam şu bölgenize giremiyor çünkü ana binanız ok atıyor. Hem de bayağı seri atıyor. O yüzden genelde yaklaşmayıp kaçıyorlar. Şöyle uzakta bulduklarını kesmeye çalışıyorlar. Buradan da hemen bir tane değirmen inşa ediyorum. Bu değirmen de topladıkları eti buraya getiriyorlar. Şunları yağmalayacak. Bir daha abi çağ atladıktan sonra unutmamanız gereken şeylerden biri de şu. Bu keresteye, madene falan bastığınız zaman orada gelişimler var bak bu. Odun toplamayı yüzde on beş arttırıyor abi. Bunlar çok önemli. Bunlara basmanız lazım çünkü yani ekstradan oraya üç dört işçi vermişsin gibi bir etki yapacak yani. Geliştirmeleri hiç unutmamak lazım. Özellikle bu kaynak topladığımız geliştirmeler. Onlar da genelde altın istiyor. Bak adam benim mesela işçilerimi gördü. Ben hemen buradan atlı basıyorum. Hatta bir tane daha atlı yere basabilirim. Aynı anda çıkarmak için. Herkes ikiye geçti abi şu anda. Yani bu ana binamdan biraz uzak ya bu altın kasma yeri. Adam diyebilir ki şuradan atlıları dolandırayım da ben bunun işçilerini keseyim diyebilir. Bak gördün mü? İşçiyi falan rahatsız ediyor yani. Keseceğinden değil. Millet iyice ruh hastası olmuş. Bak bu altın kasma şeyini de arttırdım. Yani geliştirmesini de yaptım. Altını daha hızlı kassınlar diye. Bak fullendik mesela. Şu an nüfusumuz fullendi. Hemen bir tane ev yapalım ki işçiler gelebilsin. Ette on dört kişi var bende şu anda. Çünkü hem işçi bastığım için hem şu atlılar yüz et istediği için ete çok ihtiyacım var. O yüzden ette daha çok kişi var. Odunda daha çok kişi var çünkü bina basmam gerekiyor. Hatta adamdan önce biz bile adamı yoklamaya gidebiliriz. Adamın oradaki işçilerini görmüştük çünkü. Bu kurduğunuz değirmenlerin yanına şuradan tarla da atabiliyorsunuz. Oradan et topluyor. Hatta dördüncü çağa geçtiğiniz zaman bu değirmen geliştirme yaptığınızda topladıkları tarladan altın da alıyorlar. Mesela bayağı bir atlımız oldu. Yani bu atlılarla gidip şurada adamın altın kastığını keşfetmiştik. Buraya gidip adamın altın kasan İşçilerini öldürmeye çalışacağız. O sırada durmadan şehri de kontrol ediyoruz. İşçi basıyoruz ve gelen işçilere durmadan bir görev veriyoruz. Hiç unutmak yok. Bakalım adam atlı basmış olabilir. Bak gördüm, işçilerini gördüm. Hemen kesiyorum abi. Bu adamı bayağı bir şeye uğratır. Bak beni vuruyor ama önemsemedim. Önemsemedim. Buraya gidiyorum ben. Burada kasan var mı? Bak bunları öldüreceğim. Kaçırıyor, gördün mü? Devam ediyorum bak. Devam. Bak nasıl merkeze nasıl vuruyor gördün mü? Adamlarımı öldürecek yani. Bak hemen. Şimdi kaçıyorum bak, okçu basmış. Kaçırıyorum. Normalde bu atlar okçuları keser. Ama merkeze çok yaklaşmak istemiyorum çünkü atlarımı öldürecek. Şimdi abi şuradan tekrar evime döneceğim. Adamı rahatsız ettim yani. Adam şu anda bak burayı unuttuk, üç tane işçi çıkmış gördün mü? Büyük bir hata ettik. Asla unutmamalıydık yani. altı kişi boşa çıkmış. Niye çıkmışlar? Çünkü et yeri bitmiş. Hemen bunu tarla basıyoruz. Bir değirmen de buraya basıyoruz. Et bizim için çok önemli olduğu için değirmenimiz olması lazım. Yani adam şu anda dedi ki abi bu adamın askerleri var, gelip benim işçilerimi kesebilir diye. Şu anda asker asker basmaya çalışıyor büyük ihtimal. Kaynağını oraya harcıyor yani. Biz de buralardan geliştirmelerimizi yapmaya devam ediyoruz. üç kişi boşta diyor mesela. O zaman altına git. Yeni biri gelmiş mesela, oduna git. Bir kişi burada boş, o da altına gitsin. Oduna gitsin bir kişi daha. Bak atlarımızı buradan canını basıyorum. Sonra geri gideceğim abi. İşçileri tekrar rahatsız edeceğim. Bu arada üçüncü çağa geçebilecek şeyim de geldi. Bak şehir merkezi görevi görür diyor. İngiltere'de böyle bir şey var. Bunu inşa ediyorum. Bunu inşa etme sebebim de bunu bastığımda göstereceğim. Bak herkesin canı arttı abi. Tekrar gideceğim oraya şimdi. Mesela bu adamlar o kadar atak. Dediğim gibi o durmadan saldıranlar var ya, onlardan değil. üçüncü çağa falan geçmeye çalışıyor bu adamlar. Çünkü üçüncü çağa geçtiğinizde kuşatma silahları falan yapabiliyorsunuz. Mancınık falan yapabiliyorsunuz böyle daha toplu vuran. Top falan basabiliyorsunuz. Bak duvar basıyor, gördün mü? Bak geri dön, geri dön. Adam okçu ve mızrakçı basmış. Yani bu adam tamamen bir geride kalıp saldıracak adamlardan, yani böyle gelişip de daha sonra saldıracak adamlardan birisi yani. Bu adam böyle toplu moplu falan gelir böyle saldırdığı zaman. O yüzden bu adamı durmadan rahatsız etmeniz lazım. O yüzden de bizim şu anda altına ve oduna ihtiyacımız mesela arttı. Çünkü kuşatma silahları altın ve odun istiyor. İşçi basmayı da kesmiyoruz. Devam ediyoruz işçi basmaya. Bir değirmen daha bastım mesela oraya. Bir kereste şey daha yaptım mesela. Buradaki odun bittiği için buraya gitsinler. Bak şimdi üçüncü çağa geçtik ya. Artık şu mühendislik binasını basabiliyorum. Yani buradan da top falan çıkaracağım. Bak gördün mü, adam saldırıya gelmiş. Bizim adamın bize saldıracağını zannetmiyorum. O büyük ihtimal bizden korktu. O yüzden bizim bizim adama desteğe gideceğim. Bu sırada atlı basmaya da devam ediyor. Adam yıkıyor gördüğünüz gibi bizim herifi. Bizim adam üçüncü çağa geçtiği için büyük ihtimalle şu anda karşılık veremiyor da ben... Bizim adam üçüncü çağa geçtiği için bak şundan yapmış. Yani piyadelere toplu vuran bir silah var. Arkadaki okçulara da aldıracağım bunları. Çünkü atlılar okçuları daha rahat kesiyor. Ve okçular yakından vuramadığı için. Ben adamın okçularını kesiyorum. Bizim adam da buradan bunun piyadelerine saldırtacak. Okçuya gidin, okçuya.
Bak kestim ve kaçtım abi. Kestim çünkü o kılıçlılar benim adamları kesecek. Yani fazladan adamları yollayıp kestirtmeye gerek yok. Her adam değerli yani. Bu, bu zaten o adamları öldürür. Buradan da atlıları geliştiriyorum bak şu anda bu atlarımı ben kullandığım için. İşçi basmaya devam ediyorum. Bu çağı atlattığım bina var ya bak o da işçi basmamızı sağlıyor. Yani aynı anda iki işçi çıkacak yani. Oyunda tek tip askerle de bu arada kazanamazsınız. Çünkü her askerin böyle bir antisi var. Bak işçim geldi hemen kardeşim. Hemen git mesela buradan şey bas. Bak diğerinden de geldi. Gördün mü? Aynı anda iki işçi. Kaynağım gördüğünüz gibi benim şu anda inanılmaz iyi. Hiç korkmadan o yüzden bir şeyler basabiliyorum mesela. Mancınık bastım kuşatma şeyinden. Neden mancınık bastım? Çünkü mancınık toplu vuruyor. Ve adam benim atlılarımı gördüğü için okçu ve mızraklı basmış. Yani ben oraya mancınıkla gittiğimde toplu vurduğum için mızraklılara falan ya da okçulara onları öldüreceğim. Ama full bu atlılarla gitmiş olsaydım o zaman mesela adamı mızrakların karşısında eriyecek. Ya da adam mesela full okçu bastıysa mesela benim için inanılmaz kolay bir zafer olur yani. Bak oyunun başından beri neredeyse hiç işçi basmayı kesmedim. Hiç. Burada demirci diye bir şey var. Ondan da basacağım. Bak mancınım geldi. Bak adam bana da geliyor, gördünüz mü? O yüzden hemen buradan bir şeyler basmaya devam ediyorum. Adam mesela şu an beni aslında eksik yakaladı ama saldırırsa. Bir tane de market bastım. Adam mesela hazırlık yapıyor. Adamı gördük, bize saldıracak. Marketi yapma sebebim de şu anda odunum bitti. Onu da altın verip şuradan odun alıyorum mesela. Oduna ihtiyacım olduğu için. Gördüğünüz gibi benim hala kaynağım var. İstesem şu anda dördüncü çağa bile geçebilirim. Ama bilerek geçmiyorum. Çünkü biraz daha asker basmak istediğim için geçmiyorum. Bak şu Springald denen şeyden bas. Onun sebebi de onun menzili daha uzun. Yani adam bana arkadan mesela mancınık falan getirecek ya, adam da bana karşı. Onlara da Springald'ları seçip o mancınıkları vurdurtacağım. İşçi basmaya hala devam ediyor. Bak adamlar daha yeni üçüncü çağa geçiyor. Bak yeni çıkan işçilerimi durmadan bir şeylere yolluyorum. Durmadan bir yer buluyorum onlara. Buradan geliştirmeleri de unutmuyorum. Bak ben bunu unutmuştum şimdi. Daha hızlı toplamalarını sağlıyor. üç mancınığım iki tane spilim var mesela. Kaynağımın çoğunu ordu şeylerine harcadım. Neden harcadım? Çünkü adamlara saldıracağım şimdi. Burada bekliyorlar büyük ihtimalle. Ve oyunda ilk saldıran olmak da önemli. İlk mesela eğer siz saldırıyorsanız adam büyük ihtimalle daha geriye düşüyor. Yani aslında en iyi savunma burada saldırmak daha iyi oluyor savunma yapmak için. Mızraklılar mesela atlılara karşı daha iyi. Kılıçlarımın zırhı iyi. Bu arsenal, bu demirci dediğim şeyden de askerlerinizi geliştiriyorsunuz. Mesela yakın dövüş hasarını arttırdım ben burada. Yakın dövüş zırhını da arttırıyorum askerlerimin. Bak hatta buradan dördüncü çağa geçiyorum artık. Burada da iç kale görevi gelen bir şey koyuyorum ki birisi yanına geldiğinde bu da ateş etsin diye. İşçi basmaya da devam ediyorum. Bak bunlar mesela boşa çıkmış çünkü altın bitmiş burada. Şuraya gidiyoruz hemen altın oradan, oradan altın kasalım. Normalde herkes sur yapıyor bu oyunda çünkü surlar cidden daha iyi oluyor. Taş sur mesela yapıyorsunuz, üstünüze, üstüne okçu falan çıkarabiliyorsun. Şu spillerden çıkaran da görmüştüm galiba. O yüzden bayağı iş yapıyor ama ben hiçbir Age of oyununda neredeyse surlarla şey yapmadığım için genel olarak burada da basmıyorum yani, bu benim benim yanlışım bu. Ve böyle kışla sayınızı falan da arttırın. Neden? Çünkü mesela düşman saldırdığında bütün kışlalarınızdan asker basmanız lazım. Ya da saldırırken de öyle. Yani birileri eledikçe arkasından başkalarının gelmesi lazım. Mesela atlı mı bastın abi? Bütün atlı kışlalarından atlıları böyle basman lazım ve çıkacakları yeri böyle seçebiliyorsunuz sağ tıkla. Saldırdığınız yeri seçip durmadan askeri çıkarıp oraya yollamanız lazım. Bak bizim adam da mesela bayağı bir şey basmış.
Piyadeleri öldüren şeylerden basmış. Taş kasıp kale de yapabilirim. Hatta onu da yapacağım. Ve bak bizim adama saldırmaya başlamış. Bizim adam kale basıyor çünkü orada. Bak genel ağırlıklı olarak piyade basmış, gördün mü? O yüzden mesela bizim adamın neredeydi o? Şurada bir yerde taşıdığı bir şeyler vardı. Şunlar. Bunlar abi orayı yok eder. Yok eder yani. Koruyabilirse. Bak adam da basmış, gördün mü? Adam da onları yok etmek için bunlardan basmış. Bak adam buraya sur çekmiş, gördün mü? Onun için de katapult yapıyoruz şuradan. Mesela adam burada şu anda yıkıyor ama bizim adam daha savunmaya geçmemiş. Bizim adamı yiyebilir bu ya. Desteğe mi gitsin? Bak bak nasıl piyadeleri eziyor, görüyor musun? Ya büyük ihtimal bizim adam yenilecek. Bak bizim adam da şimdi buradaki piyadeleri ezecek. Bak buradaki okçuların hepsi öldü abi, gördün mü? Hepsi öldü. Ama bunları korumanız lazım. Mızrakçıyla filan. Bak ben iki tane katapult inşa ettim. Bunları şu suru yıkmak için götüreceğim. Hatta benim benim şu atlıları götüreyim ya adamın yanına. Ölecek yoksa.
Good a work.
Abi adamın şeylerine bak, gördün mü? Şunlara dal dal dal. Abi adam bunlar bayağı iyiymiş. Bu adam <laughs> bu adam bu adam bizi yok eder. Şunlarla şurayı yıkacağım şimdi. Mesela adamın saldırı şeyini gördük abi. O yüzden bizim daha çok şu spillerden daha çok yapmamız lazım. Mesela adam gördün mü? Bak bir şey getiriyor oradan. Bunları hemen vuracağız. Hemen koşun abi. Hemen şunları öldürün. Arkadan vurmaya başlamış mesela bizim. Şunlarla hemen adamın topunu vurmaya gidiyoruz. Şu spillerle de şunları vuracağız. Bak durmadan asker basıyorum. Durmadan. Unutmuyorum bunu. Bak bunları geri çekmem lazım mesela. Abi adam full aynı şeyle bizi taktikle yeniyor şu an.
What needest thou of me? To kill.
Abi senin burada ne işin var gülüm?
Hop geri çekil, geri çekil. Abi yanaşmamız lazım artık. Şu spillerle hissettirmeden adama vurmamız lazım. Adam da mesela bizim spillerimizi yıkmaya çalışıyor.
Look is greater.
Durmadan mesela atlı basıp buradan adama saldırmaya çalışıyor. Adam bizi vurmaya başladı. Bize çok fazla atlı.
Still gay cool what he doing.
Atlı da yetmiyor aslında. Çok bak gibi yani. Adamın bastığı şeyler çok sağlam vuruyor. Atlılara da vuruyor. Adam bak mızraklı basmış bizim şeylerimize karşı. Abi adam çok sağlam eritiyor ya. Mızraklılar zaten bizi eritecek. Adam cidden hiç şans tanımıyor ya. O kadar iyi basmış ki şunları. Ha diğeri de mi geldi? Ha bizim adam oyundan çıkmış. Yani ya da yıkmışlar mı diyeceğim de yok. Yıkmışlar bizim adamı da. Ya adam kazandı. Adam kazandı ama çok bir önemi yok. Yani ben e, savaşı yönetemediğim için kaybettim. Bir de adamın şu bastığı şeyler çok iyiydi ya. Şu pıtır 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 atan şeyler var ya, roketler. Artık teslim olabiliriz mesela. Bak teslim olalım. Bak teslim olalım ki istatistiklere girelim. Bir de en son artık bitiş konuşması yaparız. Ezildik resmen, ezildik ama önemli olan şeyi göstereceğim. Bak benim hala hala çok fazla asker basacak kaynağım vardı. Yani hala aslında arka tarafa kışlalara basıp durmadan yine asker basabilirim. Oyunu tabii bu saatten sonra geri çeviremezsiniz. Çünkü artık o gitti yani. Adamın adamlar da üstüne güçlenerek gelecek ama hala ben asker basabilirdim. Bak istatistikler diyoruz mesela. Abi ekonomiye tıkladığım zaman bak ben kırk sekiz bin yiyecek basmışım abi. Diğer adamlara bak. Karşıya bak. otuz dokuz bin, yirmi bin, bizimki yirmi sekiz bin. Görüyor musun? Odun olarak yirmi dokuz var. yirmi iki, yirmi dört, on beş. Ha ben taş basmadım. Sur falan atmadığım için. Altın olarak yirmi dokuz, yirmi bir, yirmi yedi, yirmi beş. Yani neredeyse hepsiyle denk gitmiş. Hele biz bir saatte belli bir şeyden sonra saldırı yediğimiz için işçileri kontrol edemedik. Yoksa bunlar çok daha fazla artardı. Yani gördüğünüz gibi teknoloji olarak yine ortada. Askeri olarak iki yüz otuz dokuz kişi kaybetmişim. Bu demek ki bu kadar kişi basmışım yani. <laughs> Basabilmişiz.
Adamlar çok ya şeye bastığı için, yani savaşı çok iyi çözdükleri için. Bak zaman çizelgesinden görebiliriz hatta bunu. Bak toplam köylü sayısını gör. Burada herkes iyi oynuyor abi ve herkesin gördüğün gibi herkesin köylüsü artmış. Yani burada kafa kafaya bir oyun var yani. Biz mesela bu adamları yenildik ama kazanabilirdik. Ama böyle çok kötü duruma düşmedik diyeceğim ama düştük. Bak toplam toplam kaynak sayısına bak abi, gördün mü? Ben belli bir yerden sonra kaynakta öyle bir aşmışım ki. Bizim adam tabii öldükten sonra bir şey basamadı. Ya burada niye kaybettik? Çünkü bizim yapmamız gereken adam şeyleri çok iyi kurmuş yani. Bu adam mesela önce saldıran değil. Adam durmadan o toplardan basan birisi demek. Ki zaten öyle birine nasıl karşı koyabilirsin? Atları da öldürüyor çünkü o attığı şey. Spilleri at, spilleri de öldürüyor. Yani aslında bak gibi bir şey lan adamın yaptığı. Mesela o adamın taktiğini yapabilirsiniz yani. <laughs> Benim rehber videomda adamın adamın öğreticiliği var. Ya en azından savaştık diyeceğim de çok kötüydü ya. Ya anlatmak istediğim buydu. Yani durmadan durmadan işçi basmanız, durmadan işçilere bir yer bulmanız ve durmadan geliştirmeleri yapmanız lazım. Ha biz adamı çok darlamadık. Daha az darladık. Mesela bu adamı darlasam mesela normalde bu kadar çok şey basamaz top. Ya da mesela full top basmak için altına da kasabilirsiniz. Yani anlatmak istediğim birkaç şey bunları anlattım. Tabii ben Age of Empires dördü çok çok iyi bilen biri değilim bu arada. Aşırı da oynamadım. Ben genel olarak Age of oyunlarını ve strateji oyunlarını bu şekilde oynadığım için anlattım. Yoksa çok daha ince detayları vardır. Ama ben neredeyse hiçbir strateji oyununda böyle şey olmam yani. Takımdaki e, kötü oyuncu olmam. Yani takımı taşımasam da en azından orta seviyede giderim. Yani anlatmak istediklerim bu kadardı. Varsa eğer sizin daha iyi bir öneriniz falan yazabilirsiniz. Başka insanlar görsün diye. Ya da sizin yaptığınız bir taktik varsa onu da söyleyebilirsiniz. Toplar bayağı aslında iyi. Yani bizde mesela sur olmuş olsaydı veya biz o kulelerden var mesela o karakol diye. Onları geliştirdiğiniz zaman onlar da top falan atabiliyor. Onlardan dizmiş olsaydık mesela çok daha uzun süre savunabilirdik. E, surumuz olmuş olsaydı mesela belki içeride basıp basıp adamı engelleyebilirdik. Ama tabii bizim adam oyundan düştükten sonra bu oyunda ikiye bir atmak imkansız gibi bir şey zaten. Karşı tarafta sizin denginiz insanlarsa. Neyse böyleydi. Eğer videoyu beğendiyseniz abone olup like atabilirsiniz. Amacım çok uzun sürecek videoları çok daha kısa ve çok daha dolu bir şekilde hazırlamak. Abone olduğunuzda da bu beni motive ediyor.